Barış abi Allah aşkına bir tane geçe basıp onlu bassana lütfen.
Dur daha dur daha daha video açamadım ya.
Hay anasını.
Abi günün ilkine bas abi.
Açma işte açma bir bas direkt
Abi günün ilkine
Hayır
bas.
bas ne olur.
ya, hayır ya, videoya başlamadım.
Abi günün ilkine bassana <laughs> lütfen bak.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır bak. U C'yi dümdüz yetmiş bir bin U C yap.
Hayır hayır şu an hayır.
Hayır.
Abi dümdüz yetmiş bir bin U C yapar.
İstemiyorum artık, çıkın hayatımdan. Siz ben P U B G kutusu açarken çıkın hayatımdan ya. Hayır, hayır,
yetmiş bir
Naz yapma hadi hadi.
hayır, hayır, hayır.
bin U C yap abi. Abi bak lütfen yetmiş bir bin U C yap abi. Günün ilkine ne olur bas bak.
Hay ananın
Bak basmazsan tüm video boyunca hiçbir zaman çıkmaz abi sana emniyet.
Salak parçayla gerizekalı.
Sen şerefsiz misin? Allah Allah.
Abi basar mısın lütfen?
Çıkmama şansı yok oğlum bütün video boyunca. Mal salak kafa.
Tamam bastım. Tamam mı?
Abi bir tane daha tekli bas.
Hayır be Arçon, böyle böyle gider bu. Bırak başlı videoya öyle basacağız.
Abi son bir, son bu son. Bir daha istemiyorum.
Hayır hayır, yetmiş bir bin altı yüz on bir U C'mizi bozma diyecek.
Abi o bir dakika kaç kaldı hoca?
Tamam mı?
Bir dakika bir onlu da aç beş yüz bire düşsün o zaman. beş yüz kırk bir, beş yüz on salak beş yüz bir olmuyor yedi bin on bir oluyor. <laughs>
Harbi mi lan?
Mal Arçon.
yedi bin on bir daha iyi.
Oğlum ne güzel uçuyor lan çok.
Lan. Ya.
Tamam mı?
Oğlum en son bombayı verdi gibi durdu.
Tamam abi.
Tamam abi tamam yeter.
Abi bak bir dakika. Karakter kuponu alsana on bir tane.
Abini s**erim senin ha.
Abi başla tamam abi. Karakter kuponu mu alsaydın?
Ben kulaklığı kapatıyorum, gram s- değilsiniz. Böyle girilmez videoya. Gerçekten Alihan, görüyor musun nelerle uğraşıyorum ben ya? Güzel izleyiciler görüyor musunuz? Vallahi bak. Vallahi sıkıldım ya. Gerçekten çok sıkıldım. Bırakacağım artık bu, bu, bu kutu mutu gelmesin oyuna bir şeyle. Açmayacağım ya. Bu ne ya, böyle bir ekip tarikatla bunlar. Donuma kadar alıyorlar ben videoya başlayana. Ben anlamadım ki. Neyse sakinim. Tamam.
Biraz sakinleşelim abi.
Biraz size bakayım da sakinleşeyim. Ne güzelsin be. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış'ı yepyeni manyak ve psychodelik bir P U B G Mobile videosuyla ve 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 oyuna ilk defa gelen otuz sekiz parçalık yeni M yüz altmış ikimizde. Normalde bir Nisan'da gelecekti, şaka gibi bugün geldi. Normalde gerçekten bir Nisan'a gelecekti. Ben P U B G Mobile tarafıyla da konuştum. bir Nisan'da gelecekti ama saat beşte bugün getirdiler. Ben de gelen olur olmaz üçünü, yani saat üçü bekledik yayında. Yayındaki olan arkadaşlar zaten e, yorumlarda kendini belli eder. Yani üçte gelmediği için dedik ki tamam kesin birde gelecek. Yani Nisan'ın birinde gelecek ama öyle olmadı. Saat beşte getirdiler. Böyle bir sürpriz yaptılar bize. otuz sekiz parçalık bir olaycığımız var. Ben hemen size şuraya geçeyim göstereyim. Toplamda otuz sekiz parça ve gerçekten mükemmel bir M yüz altmış iki başıboş isyan dediğimiz bir olay. Öldürme efekti bu şekilde, gelişmiş süreci bu şekilde, ölüm duyurusu bebek gibi on numara beş yıldız, silah süslemesi bu şekilde, nihai sürekli silah gerçekten böyle değişik değişik olaylar yapıyor bir adam öldürdüğünüz zaman. Her bunu yaptığımızda gene böyle tak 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 çıkacak ve ilk defa oyunda olan bir şey var arkadaşlar. Yağma sandığına müzik var. Gerçekten. Yağma sandığında galiba, yani girip oyunda görecek bunu. Yağma sandığında müzik olacak. Böyle çalıyor bütün gün. Böyle değişik bir olaycığı var. Onun yanı sıra zafer anında da yukarıdan direkt kutuyu adam öldürdükten sonra aşağı atacağı bir şekil var ve geri müzik çalıyor.
Güzel izleyiciler, Barış'ı izler. Şimdi geçip bu videoya beğeni atar mı? Güzel izleyici. Ben kafayı yedim. Arkadaşlar, güzel beğeneceklerinize toplamda yetmiş bir bin U C aldığım bam bam basacağımız ayrıyetten ödülleri al kısmında da yirmi parça, normalde on beşte yirmi parça yapmışlar, beş yüzü dört yüz elliye düşürmüşler. Böyle bir olaycık var. Tabii ki bildiğiniz üzere burada da bir tane kutucuğumuz var bizim. Aynen, son yirmi saat kaldı. Eğer orada çok şansı yetmezsek buraya gidip buradan açmaya çalışacağız. Bilgi dahilinizde olsun. Hemen hazırsanız ben bu manyakların, bu aç gözlü, bu canavarların canavarların yanına geçeyim de açayım sesi de şu canavarlar
Ya bu aksini hepsini almayı düşünüyor.
Çok
nasıl U C'yi harcıyor onu göstersin bana. Geldim.
Abi aç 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 aç.
Abi sandıkları açmadan on bir tane
Aç aç
Hiç zaman
karakter falan
aç aç aç.
kaybetme, vur gelsin.
Siz gerçekten iyi değilsiniz ha. Vallahi siz kafayı yediniz. Hayır ama animasyonu çok güzel.
Bir tane onu açsana.
Fark etti mi gitgide hızlanıyor. Bir deneyecek deneyecek bak.
Evet aşırı güzel.
Yavaş. Yavaş. Yavaş.
Hızlan. Hızlan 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 hızlan.
Allah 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 Allah.
Oha. Oğlum gaza getiriyor lan beni bu.
Bir.
Bir daha. İzle.
Abi o zaman güm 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 diye bas.
Aha, onlu onlu puan vermesi lazım bize.
Sıfırdan ona beş nokta iki.
Bize onlu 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 onlu.
Oy. Barış abi ama biz böyle bence
Yok.
Tamam, ben aldım mesajı.
evet. Evet tam istediğim bu.
Motorcuğumuz.
Bak gördün direkt motor geldi mesela.
Aa, varmış bizde.
Varmış zaten.
Yok yok az önce
Abi onun seninle ne işi var?
Varmış bizde.
çıkmıştır görmemişizdir.
Bize bu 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 lazım. Bize parça lazım. Ama bize onlu onlu parça lazım. Bayağı da boya ihtiyacımız vardı.
Zı.
Oy.
Gerçekten.
Başıboş isyan
Bir tane daha
Gerçekten.
M yedi.
gelecek M yedi. Bir tane daha.
Gerçekten.
Of.
Bir dakika. Bu ilk defa sekiz, sekizinci seviye olduğu için ancak beş parça mı verir? Bir daha bunu dönüştürsek.
Abi olabilir de çok zor.
Bir deneyelim.
Abi.
Bir deneyelim kardeşim.
üç verir ya. üç verir.
Ne diyorsun sen?
Ah.
Dalış zamanı sırt çantası.
Ay.
Ben Aquaman olduğum için hiç gerek yok kardeşim. Devam ediyoruz.
çok be.
Çok şu onlu onlu verse ya bize. Onlu onlu.
Ay.
Çorak
Ay.
Bu arada her şeyi alıyoruz galiba.
nasıl bir set lan?
Bunları zor veriyor.
Aha!
Of yirmi.
Şunları var ya, şunları bize böyle verse verse içinden geçecek.
Of.
Vallahi içinden geçecek.
Anam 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 anam.
Aman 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 aman. Abicim bir dakika.
Oy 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 oy.
Bence geçi biraz yapalım. Ufak ufak yapalım.
Evet.
Bir yandaki kutuları toplayayım kardeşim ben.
Evet evet çok haklısın. Abi onları en son topla boş ver.
Gel kardeşim. Ne diyorsun sen ya?
Oy.
Ay.
Ay bombacıya bak.
Ay.
Çok güzelmiş lan.
Vardı.
Aynı ben gibi.
Varmış lan bende bu.
Bu bomba patlamasın lan.
Archon senin ne, neyin böyle lan aynı senin gibi. Allah aşkına şu Archon'un tipini Archon'un tipini şu koysana.
Abi ben de kediyim.
Allah bunun nesine Archon benziyor. Yan yana bir koy, aynı ben gibiymiş.
<laughs>
Bir daha geldi.
Adam istiyorsan fotoğraf atarım.
Bir daha motor geldi. Bir dakika lan. Dur animasyonu
Abi parçayı çok veriyor. on on veriyor bu arada.
hep vermiyor ama. Hızlan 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 Verdi on.
on gelecek, on gelecek, on gelecek. Geldi.
Tamam geldi.
Güzel.
Şu an son dörtten beri üçten beri mi ne alıyoruz galiba.
Ondan verdi.
Alıyoruz da aynısı geliyor, parça vermiyor. Bak çantayı verdi. Çok güzel.
Çok be.
Ben dayanamadım, bastım. Biraz daha basalım.
Vermedi.
Evet. Dayanamam abi zaten. Bunda dayanmayacağım.
Abi hızlı hızlı.
Abicim dayanama dayanama da.
Hızlı hızlı abi.
Abi vur gelsin.
Abi çok
Vur gelsin.
Durun be. Vallahi siz
Hiç dayanma bak. Hiç dayanma abi sen. Zaten arkana yaslan birazdan alacağız bir.
kötü. Kötü.
Bakalım bir M yediden kaç parça veriyor.
Aa bir parça geldi. Bir parça geldi.
M yediden kaç veriyor?
vur abi vur abi. Vur abi.
Ben onu merak ediyorum.
Şuradan altmış ödül daha aldık. Ne kadar paramız var? dört yüz doksan.
dört yüz doksan.
Şu an burada dört yüz doksan paramız var.
Çok.
Alınmıyor lan daha.
Alınmıyor ki şu an.
Dur bir tane daha açacağız, öyle alacağız. Tamam. yetmiş de böyle.
yetmiş oradan.
Vur gelsin.
Bence bu ne?
Hı,
Aa, firavun gibi yapmışlar. Atlatayım o zaman ben burada seviyeyi.
Abi hepsini en son.
aynen bence de.
Bence
En son abi en son.
motor falan keşke parçaya dönüşse. Bu geldi mi ya?
Harbi ya.
Abi bir şeyi dikkat ettin mi?
Bir, bir M yedi daha versin ya. Neyi?
M yedinin rengini gördün?
Gördüm, pembe bizim rengimiz.
Bizim rengimiz.
<laughs> Var var. Müzik sesi var mı? Aha! Geldi!
Geldi.
Parça üç mü?
Vallahi geldi.
beş mi?
Vallahi geldi.
Hadi bir
üç mü?
Kaç
beş mi?
beşe dönsün.
parça?
üç mü? beş mi?
beşe dönsün.
üç mü? beş mi?
Of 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 of.
on, on,
Uy, üç tane on verdi.
on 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 on.
on.
Oy. üç verdi.
beş parça da.
üç verdi.
üç.
Olsun olsun. Çok iyi.
Çok iyi.
Şunu şöyle ben yedi parçaya
Çok iyi.
Abi keşke almasaydın hemen ya.
aldım şimdiden. beş parça buradan lan. Dur, ne yapacağız? Götümüze mi sokacağız?
Abi bir daha çıkmayacak şimdi ya.
Ya saçma sapan konuşma, dur.
Of.
Abi bak çıkmıyor, gördün mü?
İzleme abi şunu, izleme izleme.
Bence bir daha böyle yapalım.
Barış abi.
Terbiyesiz adam.
Aha on, on.
Bir tane daha ver.
Animasyonu geç yapalım biraz. Tamam.
Zınk.
üç tane daha on verdi.
Gelecek şimdi bak.
Çok iyi.
Çok iyi çok iyi veriyor.
bir, iki,
Of.
Oy.
üç, on daha. Çok iyi.
Geç geç abi geç sakın.
Abi hızlı hızlı. Hızlı hızlı abi.
üç, üç, bir, üç, bir, üç, bir.
Çok hızlı şekilde.
Abi vur gelsin.
Of.
Abi durmadan.
Aha!
Aha.
Aha.
Ay dört parça geldi.
Oy.
Çok he.
Çok iyi.
Ben bunu bir seviye geliştireyim. Bir de bunu.
Abi sen niye şimdi bunu böyle yaptın ki?
Bir dakika.
Dur sen buraya bas abi, ben şimdi sana
Oy.
Ay oğlum rengi çok güzel.
çok güzel. Bunları şimdi alma şimdi alma. U C'ye ihtiyacımız var.
Şeyi var, efekti var, kayıyor.
U C'ye ihtiyacımız var. Bunu sakın alma abi. Şu of.
Tamam dur. <laughs> Of diyor, al diyor gibisine. Tamam.
Çok iyiymiş ama o da var ya.
Bak bak bir şey söyleyeyim mi? beş parça kalacak buradan. Buradan da bu gidecek. Bize toplamda yedi, on dört, yirmi dört parça.
yirmi dört.
Acaba buna mı girsek?
Barış abi ne yapalım biliyor musun? Bak abi buradan bak burada bir beş K harca abi. Bir kırk dörde düşelim. Bir iki üç kere şunu yüzde yüzde bakalım ne verecek.
Bu vermiyor işte. Bunu biliyorsun değil mi? Bu vermiyor. Bak buna giriyorum ama canımız sıkılacak. Ben söyleyeyim. Devam.
Abi bir dene işte bir dört dört beş K basalım buraya.
Aha kastı. Kastı. Vermedi.
Abi geçi açman lazım ha. Tamam.
üç,
Abi böyle basma buraya. Aynen böyle bas.
dört,
Tamam tamam alacağız ya.
Lütfen üç parça ver. Aha!
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Abi buradan devam et ya. Buradan devam et biraz.
Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi geç kapat ya.
Hayır hayır. Furkan git gelme kaçma.
Hayır, geç kapatırsa hiçbir şey vermez.
Abi Yiğit bak.
Lan da böyle de vermiyor.
Yiğit'in hoşuna gidiyor. Baksana abi bu, bu şekilde zevke geliyor bildiğimiz ya.
Çok iyi çok iyi.
<laughs> Ah.
Alsu boyaya da ihtiyacımız var.
Abi bir kere geçi kapatsana abi.
Boyaya da ihtiyacımız var.
Geçi kapatalım bir. Bekle. Bir de geçi kapatıp deneyelim yüzde yüz.
Kap.
Bakalım. Geç mi haklı, Zeno mu haklı?
Hiçbir şey vermeyecek. Hiçbir şey vermeyecek abi.
Tamam, bir de vermedi.
Verdi.
Dönmüyor bile dönmüyor.
Abi baksana yine hiçbir şey vermeyecek.
Bundan da bir şey vermedi.
Dönmüyor bile dönmüyor.
Kasayı ne kadar
Lan dur dur dur.
Abi bak yine hiçbir şey vermeyecek.
bozmuşlar.
Kasayı kurutmuşlar.
Aliyan şuraya var sarı renk koy da yalandan.
<laughs> Yok ya.
<laughs>
Abi yine hiçbir şey vermeyecek.
Hı.
Yok yok.
Barış abi.
Abi burayı sen kapat.
Bir parça.
İyi.
Tamam.
Abi kaç tane lazım şimdi fırlamak için?
Çok iyi.
Ee, galiba yirmi tane kaldı.
Ne kaldı abi?
Hadi be. Hadi be. Allah aşkına bak. Videoyu aha on sekiz olduk galiba. Abi şuradan silah vermiyor, vermiyor, vermiyor.
on dokuz abi.
Kutuyu iki defa getirdiler ya abi.
Aha.
İçinden geçtiler ya sandım.
Bir de bu.
on sekiz kaldı.
Q B S üç parça.
Bir tane üçlü ver lan.
Yes. Bu gitti.
İyi abi bas sen kendin.
Bu gitti. <laughs> Abicim dört, on dört parça.
<laughs> Kalıyor üç.
on dört parça.
Abi denesene denesene Barış abi neye
Aynen burada deneyelim.
Boya da burada, boya da, boya
düşünüyorsun
altmış gelsin abi.
da.
gözünü seveyim.
Evet, evet, evet. Burada çok düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Arada bir bazen mantık <laughs> Arada bir mantıksızca basmanız gerekiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Yani yapacak bazen hiçbir şey olmuyor. En iyi şey basmak oluyor.
Abi yüzde iki, bu sefer yüzde üç yüze kadar devam et.
E çıkmıyor abicim, hiç arada çıkmıyor.
Çıkacak birazdan gelecek.
Abi niye hiçbir şey vermiyor bu arada?
Gelebilir gelebilir.
Gelebilir, gelebilir. Tabii gelebilir. Gelmeyebilir mi olacak?
Abi bas abi.
Çok kötü.
Olsun boya da lazım.
Lazım.
Çok tamam.
Of çok iyi.
Be. Bir tane daha ver.
on bir kaldı.
Olsun boya da lazım.
Bir şey abi.
Taraftaki puanı sıfırladık mı Barış?
Ne?
Diğer taraftaki puanı sıfırladık mı? yüz yetmiş bir
Almamışız.
yüz yetmiş bir.
tane de buradan al.
Mal herifler.
<laughs>
Ben merak ediyorum, bu A K M falan vermiyor mu? Bu ne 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 iğrenç bir çocuk oldun sen ya. Ne yapsaydık senin bug'ını
<laughs>
Abi.
bulup anasını satayım beş yüz bin ucu yükleyip beş yüz tane parçamı çıkarsaydım. Ne olsun istiyorsun oyun?
Oy! Ananı avradını.
Adam ol.
İyi.
sekiz tane kaldı.
Adam.
Abi bence birazcık daha şey yapınca verir abi, ben size söyleyeyim abi.
Adam ol.
Abi.
Gerizekalı P U B G, milletin hakkını yiyorsun lan.
Abi M yedi açar mısın lütfen?
Abi adam diyorlar ne P U B G hakkını niye? <laughs>
Al işte.
Boya ver.
Olsun çok kârdayız.
Abi boya lazım, boya boya.
Çok kârdayız. Çok kârdayız.
Bak
Bir tane kaldı Barış abi.
Abi baya baya kârdayız abi.
fullledik bitti.
üç bar dolduruyoruz abi.
sekiz tane okeyiz.
üç tane materyal alıyoruz.
Bak yirmi iki K'ya bunu fullleyemezsek zaten sakın U C yükleme abi daha bu hesaba.
Abi M yedi açman lazım şu anda.
Niye geri zekalı?
Hayır hayır, zorlar bizi M yedi artık.
Niye açsın?
M yedi çarkından boya alabilir.
Ya sus salak Arçon.
Ama buradan da boya alıyoruz. Burada zaten en kötü boya veriyor Yiğit.
yüz on altı boya lazım.
Buradan sürekli boya alıyorsun. Mal Arçon.
Bak çok sinirleneceğim şu anda geç.
Aha. Dur, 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 kavga etmeyin. beş parça. Hafta sonu P P'de kavga edersiniz.
Aptal kuş.
Barış abi bak sen çok iğneleyici, imalıcı konuşuyorsun.
Eylemelerden bahsediyorum oğlum ben. Lige çıkarsan orada da kavga edersiniz.
He. Ha tamam tamam.
Geç hafta sonunda kavga ederim kanka.
Geldi geldi.
Allah'ım lütfen, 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 Yes.
Net geliyor, net geliyor. Bas abi bas.
Bir tane daha ver bize.
Tamam rahat ol. Tamam gelecek o da.
Yes.
Oh.
Oğlum ben harbiden Barış abi ben olmasam sen bu çarklarda
Orada da bir şey gelmiş lan.
Artık canı gönülde açabilirim abi.
Yok he.
Yani altmış bin yok elli beş bin U C'ye falan patladı bize.
Oy, nasıl oldu?
Abi sen üç al.
Yok.
Abi ben susturucu da al ya.
Üç alırsan
Susturucu aldın mı?
Şarjör al. Yo yo şarjör al.
Komp al.
Ben bunu normal alıyorum kardeşim.
Abi,
Abi bunu uzun hızlısını al. Uzun hızlısını al.
Hızlı ve uzunu al abi.
Hayır ya. Oğlum mısınız ya?
Abi uzunu da al.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi abi? Keşke almasaydım bunları.
Abi susturucusunu alman lazım.
Of, susturucu kesin alman lazım kesin.
Abi çok iyi abi alman.
Of.
Abi Alev
Keşke almasaydın. Keşke almasaydın abi bunu.
Barış aldırıp al.
Tamam oldu oldu böyle oldu güzel oldu. Bizim, bizim buna şimdi kıyafet koymak lazım bekle.
Yok he.
Abi lobi bir H D R yapsana ya. Abi ne bileyim.
Ay bir dakika bir dakika olur ha bununla.
Abi
Çok iyi.
Güzel oluyor lan baya.
Ama bunun iki levele uyum.
Ya bu, bu.
Oldu oldu. Oldu oldu.
Ya boş ver boş ver sağ ol. Biz artık oyunumuza geçelim arkadaşlar. Tatlı bir şekilde artık ben bunu girip oyunda e, denemek istiyorum. Allah'ın belaları biraz daha durursa bu uca buca kalmayacak burada. O yüzden sizler güzel beğeniciklerinize basarken biz de hızlı bir şekilde maçımıza geçiyoruz. Maçta görüşmek üzere. Let's go. Geldik geldik geldik. Kardeşim aşağıya alan maldır. Allah Allah naneyi yedik tamam. Üste alalım kardeşim. Üste bir kişi benimle olsun hallederiz burayı. M yüz altmış iki de ver bana. Lan este biraz daha sıç istersen. Adam atladı buraya. Adam atladı buraya. M yüz altmış iki arkadaşlar. M yüz altmış iki şu anki fokusumuz bu. Esteme falan yok. Şurada bir adam var. Nice. Alıyorum onu. Şimdi adamına basacak. Ben de adamına basıyorum. Beraber basalım adamına. <laughs> Bir adam daha var. Bakmıyor.
Çok iyisin.
Arkaya döndüm. O da gitti. O da gitti.
Çok iyisin.
O da gitti. Hop.
Of çok iyisin. Çok iyiydin orada abi.
Aa, adamına basıyor, adamına basıyor. Engelle. Tamam.
Abi sen
Allahu Ekber. Gittim adamın üstüne.
Çok iyisin.
Barış abi burada var.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Gel geri gel bak adamlar geliyor, haydi bak gir o karambole. Gir bak Nijer karambole yok bak Nijer dön karambole haydi abicim bak Rus gidiyor.
Bana vur. Aşağı atlıyor piçe bak. Aha. İn lan aşağı. Emidi alacağız arkadaşlar. Bir saniye şurayı bir temizleyelim de. Şu da olur. Tamam.
Bende midi var abi.
Abi
Barış abi sende yıl, yıl dönümü U M P yok mu sende?
Var. Durun oğlum.
Canı bir canı bir.
Vurman lazım, bu düşemeyecek çünkü. Aha. Aha çıktı.
Ne oldu lan?
Benim kutu işte. Kutudaki hali bu şekilde. Güzel ama ses vermiyor arkadaşlar.
Sesi geldi mi size Furkan?
Hayır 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 gelmedi gelmedi. Ne oluyor lan? Ses vermiyor.
Gelmedi bana gelmedi.
Ay.
Nereye attı bizi? Tamam. Tamam. Şurada buggy var, ben buggy'ye döndüm.
Adam vurduğu zaman böyle.
Oğlum bu arada bu bayağı kafa karıştırdı ha. Ben size bir şey söyleyeyim, baksana.
Oha bu ne ya?
Ne lan?
Adam adamı adamın direkt mezar yapıyor abi bildiğiniz ya.
fazla O ne?
Şurada bot var herhalde. Sen git vur abi. Sem abinin hassasiyetler.
Seni direkt.
Önümde abi. Heh.
Tamam.
Uy.
Abi bu arada öldürme meselesi çok güzel abi.
Evet, soldan gelme şekli çok iyi bu arada ya. Nerede?
Bak sen abi burada.
Adam kaldırmaya gidiyor demek ki. Go. Orada durdu mu?
Gel gel.
Evet evet.
E hadi öl. O kadar yedim, Nasıl ölmedim be?
abi.
Aha bir keyifli bulduk. Aha.
Bakın.
Al. Bu ne be?
Abi çok iyi.
daha.
Abi,
Ha.
Abi
silahı gözle göstersene bir Barış abi. Gözle göster, nihai süreti gözüksün.
Nasıl göstereceğim?
Üşene yap şimdi.
Alt, alta basıp göstersene Barış abi.
Bekle bekle.
Bu kendi kendine yapıyor.
Biraz, biraz bekle.
Tak abi.
Bekle dur.
Yapacak şimdi.
Oy. Çok iyi.
Biraz
Aha yaptı.
Bu arada...
Lol. Lol. Silah kendi kendine çıkarıyor bu arada. O ne? O ne? Aa! Uzaktan öyle gözüküyormuş. Ben adam sandım lan.
Oha! Uzaktan çıkınca sanki yeniden öldürmüşsün gibi abi.
Lol. Sıkıntı. Gördüm. Ananı. Aa, biri fark etmiş.
Nasıl ya?
Hassasiyeti.
Baygın abi.
Sola baktın mı?
Ba- şey baygın, kamyon baygın.
Soldaki adam Tamam.
Bir tane daha bomba atacağım. Bir tane daha bomba atacağım.
Arkaya gitti. Bu arkaya gitti. Bir tane daha bombalı burada var. Sağına geçti arabanın. Ne yapıyor bu? Canı çok az.
Atla oraya.
Adamı kaçıyor mu?
Bittiler mi?
Adam kaçıyor mu onun arkasında mı?
Orada orada. Hala orada.
Orada abi orada.
Yo halen de orada duruyor. Sen kafayı yedin çocuk. Sen kendini...
Sağa açalayım mı?
Ne diyor lan bu böyle? Sen bana bir baksana artık.
Helal be abi. Çok iyisin. Arkadaşları yok bence.
Yok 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 arkadaşlar yok.
Yok abi.
Büyük ihtimal arkadaşlar yok. Güzel güzel. Adamı dilledik lan birden.
Abi atmışlar da alamamışlar ki Barış abi.
Almadılar mı? Aa, bende beş tane bomba.
Bak abi.
Bunun üzerine çıkabiliyor muyduk lan?
Üç. Yok abi yok. Çok zor. Bir tane daha atıyorum abi.
Attım ben son. Attım ben son. Bırak bırak.
Tamam. Tamam bir dakika abi o zaman. Ay abi o bomba nasıl oldu?
Ay neyse. Neyse go, go geldi geldi.
Sağa kayacak. Geldi abi.
Allah aşkına A V M çıkmazsa bırakalım bu oyunu ya.
Abi son bir.
Bekle. Attım.
Adam geldi. Arkada Barış abi vursana şunu. Drop'da abi.
Hele şükür be.
Gördüm mü?
A V M çıkmazsa bırakalım.
Abi bir de var ya. M K verirse kafayı yerim.
Ay ananı ay. A V M av çıktı da ben sadece.
Oy.
Ben sadece bunu kullanacağım.
Abi gel sekiz var bende gel. Gel gel Barış abi.
Var mı?
Var var.
Adam. Hadi gidelim.
Almışsın çantaya.
Kaçına bir de bisikletle gelmişler buraya. Garip. Çok garip ama bunlar bir daha kalkacak ya. Adam beni güzel vurdu ya. Şimdi burada bir tane daha drop var. O drop'a gelmişlerdir.
Tamam.
Büyük.
Tamam abi almamışlar. Ama kalkan mı açmışlar önümüze Barış abi?
Yo. Evet.
Evet.
Değil mi abi?
Diğer taraftan alıyorum seni.
Okey abi.
Ananı.
Arka.
Abi.
Tamam sıkıntı yok. Düş be düş be, çıkma çıkma çıkma. Solda başka bir adam geldi. Oysa ki imkansız piklemezler.
Göstermiyor.
Tamam soldakini baydım.
Çok
Ne diyorsun ya?
Ben flank'e geçiyorum. Ben flank'e geçiyorum.
Abi şurası kaldı. Şurası kaldı değil mi? Buraya
Aynen aynen ben üste çıkıyorum.
Evet.
Üste çıkıyorum ben üste çıkıyorum.
naklamadın değil mi abi? Okey abi ben bakacağım.
İki kişi kaldı orada.
Buradan ben bakacağım.
Arabayı patlatma bak. Araba bana lazım. Baba bütün lastiklerini aldılar ya.
Abi canı bir kayada.
Sen ne yapıyorsun? Aha. Bana bana bak bana bak. Al şunu da.
Markladım yerde net info.
Vur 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 vur.
Orada yatıyor.
Ulan bu araba gider mi?
Çok iyi bitti gitti abi.
Öldü.
Gidiyor gidiyor neyse.
Ben araç bakayım şu garajdan abi.
Ark Arkaya var var arkada bir tane. Sen oraya bak. Bir de burada araç var zaten. Alırız onu.
Tamam abi.
Alana göre adam güzel. Çok güzel sayı var. Bak çok.
Evet evet sayı iyi, iyi abi. Gayet iyi. Yok abi spam herhalde o.
Gitti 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 gitti. Takipteyim ben. Gelin. Al gel takipteyim. Arabaya bindi.
Buz bastım.
Ne? Baydım.
Çok iyisin abi. Oynuyorum direkt.
Adam nasıl ölmedi? Sağda bir buggy kafa atmış.
Nerede abi?
Ha cam basıyor bu çocuk. Kardeşim sen bir şöyle ol.
Ay.
Sağda Barış abi. Karton evlerde. İkili ev var ya abi orada.
Ne yapıyor abi gene?
Arkadan da bir tane geliyor.
Çok güzel.
Ay! Arkadaki isimsiz baygın abi.
Onu da baydım, onu da baydım.
Çok iyisin abi. Oynuyorum oynuyorum.
Araba araba kafa atmaya gidiyor.
Barış abi.
Ulan.
Baksana abi oradan.
Bakıyorum. Gördüm. Ne o? Sizde adam.
Vur abi bunu. Açıkta.
Yok, göremiyorum ben adamı.
Sıkıntı yok, tamam abi.
İçeride mi? Odanın içinde mi? İçinde mi?
Evet evet içeride abi, içeride. İkisinin de canı az abi, hatta öyle söyleyeyim sana. Birisi can basamayacak hiç. Tamam abi. Şu an geldi küçük odada arkada. Abi ikisini de aldın. İkisinin de canı yok. Aldın abi, aldın. Vallahi ben senin silah sesini duymadım. Adamın A K'sinin sesini duydum.
Duyamıyorum.
Çok iyi abi, sağdan geldi.
Tamam.
Helalsin be abi. Kit bas abi, direkt kit bas.
Benim
Bas abi, direkt kit bas.
bir kitim bassaydım. Evet.
Abi keşke. Yetişti yetişti yetişti. Sorun yok. Bu kurtarır abi.
Aa! Aa!
Tamam abi.
Oy! Adamın canı az da büyük ihtimal hasar bug'ı olmuş orada ya.
Barış abi son yedi kalmış.
O alanda
Al burayı istiyorsan abi, buradan oyna.
Ananı, ananı. Hayır be.
Sorun yok abi, sorun yok. Şu Muhsin'li vurdum bu arada abi.
Babam selam.
Çaktın A V M'yi ya ona. Ay onun yeri de kötü abi bu arada ya.
Ne?
İnceden yedin abi. Elbisenin bir kısmı gözüküyorsa.
Tamam.
Ay.
Ay.
Tamam o gitti.
Çok iyisin abi.
O adam öyle pikliyor da bakayım o diğer arkadaşına giderken vurabilir miyim? Vuramam. Ya arkadaşına gitti.
Bug'dan gözüküyor mu sende scope açmadan?
Yo.
Aa önünde
Aa.
Abi çok iyi.
alan abi, çok iyi. Kalkanın var mı Barış abi?
Var kalkanım da. O alanın ortasında bir yer alınmaz zaten. Öyle düşünüyorum.
Abi önündeki önündeki ağaca iki tane smoke atıp geçersin abi oraya.
Bir dakika bana pikliyor.
Abi önünü sisle. Zıngıldat da geç buna. Sen de pikleyeceksen pikle artık şu adama ya.
Hadi be çocuk. Tamam.
Çok iyisin abi. Şu an oyna, oynaman lazım abi.
Sisle.
Sağ, sağındaki ağacı alıp abi kalkan atıp öyle şey yapabilirsin.
Bence o evin dibine gitsem mantıklı mı? Değil.
Evin dibi duvarı alan abi.
Üçüncü bombayı yiyebilirsin.
Tamam abi, kit bas burada bir.
Bir kalkanımın kalması çok kötü.
Önüne bir önüne bir tane daha smoke varsa önüne bir tane daha smoke at abi, direkt duvarına gir.
Üzdü beni.
Sağındaki geliyor, geliyor abi, bak sağındaki geliyor.
Gördüm.
Diğeri bakıyor abi.
Yapmayın ya.
Vurdun abi onu.
Tamam.
Çok iyisin. Alan geliyor. Bunlar da çıkacak abi. Beklesene abi.
Sağındaki araç bak cover abi. Onu cover alıp şey, sağ göstermem abi direkt.
Şunu vurmam lazım.
Vurdum vurdum. Ona o aldı bombayı. Çok iyi çok iyi. Atladı mı? Alana düştü o. Çok iyisin be abi. İki nak, iki nak, iki nak abi. Barış abi.
Oraya
İki nak, iki nak.
girdim girdim girdim.
Bir tane daha bombam varsa istiyorsun bomba dene.
Yok.
Helal be.
Nice.
Çok iyisin be abi.
Nice.
Yukarısı kaldı Barış abi. O da alana düştü. Büyük ihtimal kalkanın arkasına abi. Bak A V M'li istiyorsan.
Bunların mumlarım mumlarım fena olayım. Bekleyelim gelsinler ya.
Ya G G yani.
Bekleyelim gelsinler.
Aynen G G abi, direkt G G'ler onlar zaten. Geliyor abi bak. Kıyafet yere yattı Barış abi.
Ne yapıyor?
Kıyafetinden gözüküyor biliyor musun? Diğeri de yerde Barış abi.
O gitti.
Bug'dan gözüküyor. Ba- bug'lı kıyafeti var bak.
Size gözüküyor da bende gözükmüyor.
Dur abi. Alan düşsün. Öldü abi. Eline sağlık abi.
Nice o. Adam kendini alana bıraktı. Sanki turnuva maçındayız. Allah aşkına ya.
En güzel oyun. Güzel oyundu.
Soldakiler, soldakilerin Meriç olduğunu bilmiyordum bu arada. Bir bomba attım dedim. Birine konuşu, ikisi bombaya gitmiş. Güzel oldu. Diğeri de bombadan hasar yemiş bu arada. Bir mermi o da gitti.
Evet. Canı az mıydı abi?
Aynen aynen bir mermi o da gitti. Arkadaşlar M yüz altmış iki gerçekten efsane bir silah.
Güzeldi güzeldi abi.
Ciddi anlamda üç bin sekiz yüz on altı hasar atmışım ya. Ay ebesinin nikahı cidden.
Bayağı iyi oynadın abi ya.
Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık. Ciddi anlamda ellerinize sağlık.
Senin de abi.
Güzeldi. Harbiden çok O P'ydi.
Senin de insan.
Ee, M yüz altmış ikicik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde sizlerin önüne sunmak istedik. Sabah saatin yedi buçuğu. Ben anca yatağa geçeceğim bunları uploadlayıp edip. Umarım izlerken keyif alırsınız diyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekrana gördüğünüz videolarda hangisini izlemek isterseniz o videolarda bir tanesine tıklayıp onları da geçip izleyebilirsiniz diyorum. Şurada bir tane abone olma butonu olacak. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.